Evet arkadaşlar, bakın burada yeterse devam ediyor. Bay bay. Aa! İşte bugün yağmur oluyor. Sniper! Sniper! Tabanca, tabanca, tabanca. Ali özel güç. Bu arada nasıl göründüğünü göstereyim. Slash İlk defa bunu denedim. İlk defa çalıştı. Çalış. Neyse. Bugün size modumu tanıtacağım. Kendim yaptım bu arada. TRB 1545 sayesinde yaptım. Modum burada no diye bir şekilde böyle miskesta. Miske demiştim. Yani bozuk her şey bu. Bu bozuk olan. Bu da düzeltilmiş. O da linkini vermeye çalışacağım. Animasyonu ver. Bu böyle büyüyor. Büyüyor büyüyor. Böyle işte fırlatıyor. Alev. Bu Ales'le özel güç. Böyle patlatıyor. Tabanca var. Bu tabanca bozulmuş. Ama böyle değil. Ve custom'uydu. Bakın arkadaşlar. Çık çık. Biter mi? Hayır. Burada hepsi birlikte geliyor modun. Hepsi birlikte. Hangisini eklersiniz? Hepsi birden. Bu arada bütün modu ben yaptım. Ama TRB 1545 mod vermişti. O adamın modunu aldım. Zerçifer'den indirmedim, kendim yaptım.
Yani bir sürü şey ekliyordu. Bugün ben de bunları yaptım. Limon, şu ikisi hariç hepsini şey TRB 1545 işte. Yani Türk ne Türk iş ben 1545 işte. Uhu. Work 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 work. O mesela yapamıyorum bak. İşte bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız? Yani kostüm modu yapacağız. Nitroxin'i bu. Ya bu. Bu. Ya. Ah, ah, lan. Yok. Olsana. Ağzına gördüğüm. Geldi mi geldi mi? Bakın bu benim ölen kuşum. Bakın şu havada sarı. Ölen kuşumu yaptım. Mod bunları ekliyor. Ben modu geliştirme aşamasına getiriyorum. Geliştirme aşamasından önce başka bir video atacağım. Miskel Asas. Bunun ismi ne? Bunun ismi Miskel Asas. Şimdi yay ile bile şey yapabiliyorsunuz ama. Mesela yay alsın. Burada mermi yaptım arkadaşlar. Bakın mermi diye bir şey yaptım. Ha, çalışıyor mu çalışmıyor mu belli değil. O yüzden bunu okta test edeceğim. Ay ay. Yaydım. İşe yaramış. Böyle mermi fırlatacağım. Bugün mermi modu yapacağım. Mermi var, evet. Mermi modu yapıp ne yapacağımı sormayın. Mermi modu yapıp geliyorum.